Evet arkadaşlar, Rüzgar'la Poyraz içeride oyun oynuyorlar. Hiç haberleri yok. Ben onlara çok güzel bir oyun hazırlıyorum. Onlar içeride oynasın bakayım. Bu videomuz çok zevkli ve çok eğlenceli olacak. Çilekleri 4'er tane böyle koyuyorum. 4 tane de Rüzgar'ınkine. Sonra yoğurtla ben bunları kapatacağım. Onlar da bulmasını isteyeceğim. Bu biraz zor oluyor ama. Buradan daha kolay bir şey alalım. Ellerini kullanmadan bulmaları lazım. Bakalım ne yapacaklar. Tabii şöyle güzelce saklayalım. İkisini de hazırladım bu şekilde. Şimdi Rüzgar ve Poyraz'a haber verme vakti. Rüzgar, Poyraz. Şimdi siz burada oynarken ben size çok güzel bir oyun hazırladım.
Oley.
Eğer cesaretiniz varsa bu oyunu oynayabilirsiniz.
Benim var, evet. Benim de var. Sabahtan beri.
Tamam, o zaman şimdi buradaki oyuncakları bir kenara bırakıyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz. Mutfağa gidiyoruz.
Hadi.
Hadi gelin bakalım.
Gel Poyraz.
Mutfağa geçin bakalım şimdi siz. Size bir sürprizim var.
Neden böyle? Hiçbir şey yok ki böyle.
Evet. Hayır, bir şey yok değil. Şimdi gösteriyorum. Şimdi oyununuz burada.
Böyle.
Rüzgar, ilk sen oynayacaksın. Tamam mı? Gel anlatıyorum şimdi.
Ha.
Şimdi ben bunun içine, bana bak.
Ne?
Çilek sakladım 4 tane.
4 tane.
Bunu bulacaksın.
Evet.
Ama kesinlikle elini kullanmak yok. Anlaştık mı?
Bak böyle.
Hayır hayır, el yok, el yok. Evet, ağzınızla. Dur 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 dur.
Yiyeceğim.
Babacım buraya gelir misin ama?
Ağzınızla bulacaksınız. Eliniz arkada. İlk Rüzgar sen oynayacaksın.
Diyor.
Anlaştık mı?
Evet.
4 tane bulduktan sonra
İstersen ye derim.
kazanmış olacaksın. Poyraz sıra.
Kazanan ne ödül?
Sen bunu devirirsin bak.
Ne?
Bu da seninki.
Aa ben.
O da seninki, tamam mı? Dur, dur.
Hayır. Hayır.
Şimdi ikiniz de ayrı ayrı oynayacaksınız.
Abi ama.
Beni dinleyin ama. İkiniz de ayrı ayrı oynayacaksınız.
Kazanan.
Kazanırsanız yarın size mükemmel abur cuburlar alıyorum.
Oley! Kazandım oley! Ay kazandım.
Yani bunda kazanma kaybetme yok.
Allah.
İkiniz de dörder tane yoğurdun içinden ağzınıza çıkarıyorsunuz.
Evet. Saçma gelir.
Evet, evet öyle.
Saçma gelir.
Bir şey olmaz. Anneniz sizi banyoya sokar tertemiz.
Ata.
Anlaştık mı?
Sıra ben.
Şimdi ben şöyle geçeceğim. Sen buraya geç.
Hayır.
Evet. Şimdi. Hayır. Poyraz sen şimdi karışmıyorsun. Sen de oynayacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan baş.
Saniye mi?
Dur ben şimdi bir tabak bulayım buradan, bir saniye. Şimdi buradan bir tabak aldım.
Abi unutmuşsun.
Bu yok kalsın.
Burada da var.
Ağzınla çıkardığını yemek istersen yiyebilirsin ama istersen sonra da yiyebilirsin. Buranın içine ağzında bırakabilirsin, tamam mı?
Diyelim. <laughs> Bak ben böyle yaparım.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım. Al şunu.
Hadi.
Sen buraya kat, ben yere katarım.
Böyle mi yapayım?
Evet, ben yere alıp katarım.
Tamam. Tamam hadi. O zaman
Çok komik oldu.
<laughs> içinde çok kalma.
Çok komik, çok güzel.
Nefes alamayabilirsin. O yüzden böyle bak, böyle nefesin kalmadığı zaman geri kafanı çıkar, bir nefes al.
Hayır ben bakamam yoğurdun içine. Ben sadece ağzımı daldıracağım alacağım.
Tamam. Gözünü kapatabilirsin. Böyle
Yanıma alınca böyle
kafanla böyle araştır.
<laughs> Sonra bulurum.
Tamam hadi başlayalım. Çok zevkli olacak bence.
Yani şimdi başlayalım çok komik.
Kafamın hepsini sokabilir miyim?
Sokabilirsin evet.
Tamam.
Evet. Hadi 3, 2, 1 başla.
2, 1. <laughs> Abi tamam.
Aa öyle çok uyanıklık yaptın sen. <laughs> Bakalım bir sen ne olmuşsun.
Aa, güvendi. Sıra bende.
2 mi oldu? Tamam eğilme. Ama şimdi şuralarda da olabilir. Oralarda da.
Buralar zaten dolu dolu. Nasıl olayım ben?
<laughs>
Ben.
Tamam hadi bakalım devam.
Soğuk soğuk. Ay şurada bir tane gördüm. Kırmızı.
Ay kafanla öyle çıkarmak yok ama ağzınla bulacaksın. Araştır araştır, korkma, araştır.
Allah.
Gözün de kapanabilir, hiçbir şey olmaz.
Ay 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 ben buraya bak.
Ha?
Burnum gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Hadi iyi karıştır, iyi karıştır. Korkma. İyi karıştır.
Kafamla karıştırsam var ya. Kafamla karıştırsam var.
Kafayla değil, yüzünle, ağzınla bulacaksın. Kafanla değil, hadi. Hadi bakalım.
Ay. Şeyler yapıyor. Şurada bir şey var.
Hayır, elini koymak yok.
Yokmuş.
Evet, hadi bakalım.
Gözüküyordum.
Tamam, hadi. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı.
Ay, arkadaşlar tamam, bunu yapmam.
<laughs> Sen bunu yapmaz mısın?
Yok. Ben daha yine böyle.
Neden? <laughs> Aha, buldu Poyraz. Pardon, Rüzgar buldu.
Ben buldum. Buradaymış.
Harika. Tamam.
Şimdi
Şimdi Poyraz'da.
ay ay ay.
Oğlum sen şu havluyu kullanabilirsin. Al bunu. Elini yüzünü sil. Tamam. Sil sil. <laughs>
Siz de bakın burada.
Sil yüzünü. Evet. Gel Poyraz. Poyraz'da sıra. Poyraz'da sıra. Poyraz hadi. <laughs>
Ben böyle yapıyor muyum? Saçımı yapacak mıyım?
Yapabilirsin. Ama elini yok, elinle yok. Ağzınla çıkaracaksın.
Niye?
Bunun içine koyacaksın.
Ay.
Tamam mı?
Ben boş yap.
Yok yok, bunun içine koy, bir şey olmaz.
Ama o küçük ya.
Tamam, ver o küçük tabağı ver. Getir. Küçük tabağı da sen koy, tamam.
O küçük ya.
Evet, bu tabağı da sen koyacaksın.
Tamam.
Hadi başla.
Sakın yere damlatma.
Oraya koy.
Yok yok, ben elimde tutacağım. Elime koyabilirsin böyle.
1, 2, 3.
3. Ağzınla bul. <laughs> Dur dur, şöyle yapalım.
<laughs>
Şöyle yapalım, dur dur, şöyle yapalım. Bunu çek. Bunu kaldır. Yerde yapsın, hadi bakalım. Hadi. Abisi biraz daha git bu tarafa. Hadi. Bul bakalım Poyraz.
Ortada mı? Yok. Ben bir tane gördüm ama söylemem.
Hadi Poyraz, hadi bul. Hadi Poyraz.
Yok yok yok.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Poyraz.
Ay burası aldı.
Hadi bul. Buldun mu?
Döküldü yok.
Hadi bul.
Ben bir tane görüyorum.
<laughs>
Biraz yanları şey yapsana.
Poyraz biraz küçük olduğu için tam bulamadı ama. Tamam, onu ağzını aç, al onu hadi.
Ben yardım edebilir miyim? Ben ona yardım edebilir miyim?
Yok yok.
Yapamam.
<laughs> Yapamaz.
Ben anlıyorum.
Dışını açalım. Tut.
Evet. Bana yap.
Abisi yardım et. Tut. Açamadım ben.
Şirin baba. <laughs> Şirin baba.
<laughs> Tamam. Şimdi yapabilirsin. Hadi bakalım. Hadi Poyraz, sana güveniyorum. Bak burada bir tane göründü, gördün mü?
Ya burası.
Onu alabilirsin. Ağzını al onu.
Tamam ben de gör.
Ağzını büyük aç hadi. Alabilirsin, bir dene.
Baba şunu biraz şöyle yapayım.
Hadi bakalım, bir dene bakayım, alacaksın.
Ben biraz öyle yapsana. Şöyle görünmesin.
Tamam hadi al.
Kaybettim.
Büyük aç ağzını. <laughs> Hadi bir şey olmaz, alabilirsin.
Ben alayım mı?
Hayır, sen alma.
Yerim.
<laughs> Poyraz hadi ama.
<laughs> Almak istiyorum. Sen yapamıyorsan ben alayım mı?
Alamam.
Alabilirsin bence. Büyük aç ağzını.
Buradan mı yok siz?
Sana tabağa koyalım mı?
Aa bak bak.
Bakacağım. Bak.
Şimdi Poyraz küçük olduğu için büyük olanı tam olarak kafasını sokamadı. Küçük tabak koyduk ona. 4 tane bunun içine çıkar bakayım ağzından.
Sokarsın. Ay ay.
Bak öyle yaparsın.
Hadi başla oğlum.
Böyle bir şey yok.
Hayır hayır Poyraz, sen Rüzgar sen değil. Sen görevini başardın. Şimdi Poyraz başarması lazım.
Sonra biz bir şey hani alkol oyunu almıştık.
Onu sonra. Şimdi bu oyunu bir oynayalım.
Arkadaşlar alkol almıştık.
Hadi.
Onu sonra oynayacağız.
Evet hadi bu yoğurt görevini hallet bakayım önce.
Tamam. Yapamam ben.
Yaparsın bence.
Yapamazsa ben yapayım.
3 tane, 3 tane yap.
Cesaretin yok mu senin?
Yok.
Cesaretin yok mu?
Yar.
Neden?
Çünkü ben
Bir dene bakalım yapabilecek misin?
kendime güvenmiyorum, o yüzden yapamıyorum.
Sen kendine güvenmedin mi? Neden?
İşte.
Ama bence yapabilirsin. Abin nasıl yaptı tabak?
Baba kulağına bir şey söyleyeceğim.
Güvendim.
Baba kulağına bir şey söyleyeceğim.
Bir dene bakayım.
Güvendim kendime.
Bir dene bakalım. Hadi korkma.
Ya korktum.
Yoğurt o yoğurt, korkma.
Rot benim gözüm gezsin.
Şöyle yapsana ağzından böyle.
Hiçbir şey olmaz ki. Hiçbir şey olmaz.
Buradan Rot'tan şimdi nefes alamam.
<laughs> Alırsın alırsın. Kafanı geri kaldıracaksın ya.
Bak yapamazsın.
Havlu var bak burada, sana havlu vereceğim.
Yapamazsan ablacılar zaten.
Havlu vereceğim, böyle yüzünü silersin hemen hadi.
Ben öyle yapamam.
Tamam sen yapma. Senin yerine abin yapsın mı?
Yok.
Yapsın.
Tamam yap hadi. Hadi yap.
Yapayım mı?
Yok, ben yapamam.
Yapayım mı?
Yapacağım.
Tamam abi yapmasın.
Yiyor ki bu.
<laughs>
Yapamayacağım. Ben yapayım.
Tamam.
Yapıyorum.
Bana bak.
Ben yapıyorum.
Yoğurtları ye bitir, ondan sonra çilikler ortaya çıkar. Hadi eğil yoğurtları ye.
Yok yok yok, ben niye öyle yapmadım o zaman? Hiç ne olur ben.
<laughs>
Şaka mısın şaka?
Hı.
Ben şaka
Ben getireceğim fasulyemi.
Dur fasulye sonra oğlum ya. Bak oyundan oyuna geçmeyelim. Lütfen bu oyunu bitirelim. Hadi babacığım.
içtim.
Sen yapamıyorsan ben yapayım mı?
Abin yapıyor o zaman.
<laughs> Ya ben yapayım işte.
<laughs>
Bak hem sana bir tane al.
Bence bulacak ya.
Şurada bir tane var zaten.
Buldun mu? Neden? İyi bakamadın çünkü.
Kim orada?
Ha el yok el yok. Niye eline bakıyorsun?
El yok el yok, ben yeniden kapatırım.
Abi yapsın mı?
Bak ben yapınca çok komik oluyor.
Bak.
<laughs>
Bak. Ben bundan ben buraya buluyorum, burada yok.
Belki burada vardır. Belki burada vardır. Belki ortada vardır. Yanlarda vardır.
Ben bunu burada yok ki, ben buradan buluyorum.
Bak sen yapamayacaksın mı?
Yapacağım. Burada yok ki.
Ya ben yapayım ya.
Var bence, içinde 4 tane çilek var.
Daha bir tane.
Ya alamadım. <laughs> Yapamıyorum.
Hayır, çilek vardı.
Ya alayım ben sana.
Dur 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 dur.
Bence bende.
Hadi bakalım.
Önce yiyeyim. Tamam yiyeyim.
Oo, sen 2 saatte bunu bulamazsın.
Bana
Ben yapayım onun yerine.
Abi yapsın mı?
Yok, ben yapıyorum.
Yap o zaman.
Bir daha yapamazsan.
Böyle yaparsın. Böyle yaparsan.
Yap.
Ben doldurayım mı?
Korkma, bastır kafanı. Korkma, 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 korkma.
Ya yok, ben yapayım.
Korkma, korkma.
Ben yapayım.
<laughs>
Ben yapayım.
Bak bak. Ya sen arkadaşlar böyle bir şey yoktu.
Bak sen.
Arkadaşlar böyle yapacaktım. Abi yok.
Bu çok zor bir oyunmuş değil mi?
Ben yaparım.
Hadi yap o zaman, göster bakalım.
Ben yapmak istiyorum.
Evet, Poyraz'ı bekliyor.
Lütfen.
Herkes Poyraz'ı bekliyor. Bütün arkadaşlar Poyraz'ı bekliyor.
Yalıyor şimdi bu yalıyor. <laughs> Nasıl yalıyor?
<laughs>
Yok yapmıyorum.
Diliyi gördüm ben bunu.
Herkes Poyraz'ı bekliyor.
Yapamam mı? Ben yapayım mı?
Evet.
Şimdi ben alacağım ki.
Orada ne olur?
Böyle yiyeceğim, yiyeceğim ya sen göreceksin.
Hadi görsünler o zaman.
Çekiyor içine çekiyor.
<laughs>
Evet. Yapamam mı?
Ya yaparım.
Ya yap o zaman. Burası sen 2 saat.
Borum oldum.
Baba ne yapıyorsun sen orada?
Bir şey yapmıyorum.
Eliyor saçım. Böyle.
Hadi, hadi bul bakalım.
Mis.
Bunları almayacağım ha. Bunları abi yiyecek.
Tamam, tamam.
Çok yoğurt, çok yoğurt olur.
Hadi bakayım, bul bakayım.
Tamam. Artık.
Ağzını biraz büyük açman lazım ama senin. Evet, evet. Buldun mu?
<laughs>
Bakalım ne oldu? Aa, bir tanesi göründü.
Ben alayım mı? Ben alayım mı aynı? Alayım mı onu?
Yok yok, Poyraz alacak onu, gördü. Gördü, alacak.
Abu!
<laughs> Aldı aldı, bir tanesini aldı.
Alamıyor daha.
Bravo, koy buraya, koy buraya, koy buraya, koy. Bravo. Hadi öbürünü de al bakalım.
Elini seçeceğim.
Al sana havlunu al. Sil hadi elini.
Ya ben alacağım.
Hayır hayır, sen alma, sen alma.
Yok lan.
Poyraz alsın. Hayır hayır. Evet. Alabilirsin hadi.
Ben şunu şöyle kapatayım.
Hadi. Elleme elleme, hayır bırak bırak, elleme sen. Evet alabilir. Aldın mı? İki oldu, iki tane daha kaldı.
Aa, hayır.
Ya baba ne yapıyor? Kapatacağım onu.
Son bir tane kaldı.
Karıştırayım ben.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Ama Rüzgar sen müdahale etme de kardeşim bulsun onu.
Ha. Sen niye müdahale ediyorsun?
Ama o çok küçük ya, ona birazcık yardımcı oldum. Ne var?
O zaman ben de yaparım.
Evet evet evet, bakayım. Bırak. Bakayım şimdi yüzüne. <laughs> Gel gel buraya gel.
<laughs>
Aldın al, çok güzel oldu.
Ben de yoğurtayım.
Bravo. Şimdi ikiniz de bana bir beşlik çakın bakayım. İkiniz de görevi tamamladınız. Tamam babacığım. Çak. Çak.
Elim
Elin mi kirli senin? Hadi babacığım. Bitiriyoruz. Evet. İkiniz de
Abi arkadaşlar ben kazandım. 3, 3, 3.
4 tane.
4 tane çilek buldum.
Aferin sana be. İkinize de yarın söz, istediğiniz şekilde abur cuburları getiriyorum.
Ben kazandım.
Tamam mı?
Ya kazandım.
İkiniz de kazandınız. Burada kaybeden olmayacak dedim ya. İkiniz de 4 tane çileğe çıkarana ikinizi de alacağım dedim. İkiniz de çıkardığınız için ikinizi de alıyorum.
Biz 4 tane aldık ya.
Tamam işte ikinizi de alıyorum abur cubur.
Ya dur dur. Biz 4 tane, ben 4 tane aldım ya.
Evet.
4 tane en üzerinden alacağım. Hatta.
Tamam.
Oran yoğurt oldu.
Tamam. Peki. Hadi şimdi siz banyoya çocuklar. Annenizin yanına.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay. Takmamıştık.
Çak.